Wordpress.com üzerinde yer alan blog sayfamızı bir başka kullanıcıya transfer etmek, aktarmak. Bununla ilgili öncelikle transfer edeceğimiz blogumuzun içine giriyoruz. WordPress blogumuzun. Burası bizim transfer yapacağımız yer. Blogumuz kısmına gelip burada var olan bloglarımızı görebiliyoruz. Bizim blogumuz bu. Bunu bir başkasına transfer edeceğiz. Öncelikle başlangıç kısmına gelip WordPress blogumuzun admin paneline geliyoruz. Başlangıç kısmının içinde bloglarım diye bir bölümümüz var. Buraya geldiğimizde sahip olduğumuz tüm blog sayfaları, WordPress blog sayfaları buradan aşağı listeleniyor buraya. Şu anda bizim bir tane varmış bu hesabımızda. Bu hesabımızın üzerine geldiğimizde blogumuzun üzerine bloğa aktar diye bir link göreceksiniz. Buna tıklıyoruz. Bize bir uyarı veriyor. Transfer edersek mi buna bir daha sahip olamayacağımızı diye. Biz anladım deyip kime transfer edeceksek onun WordPress kullanıcı adını biliyorsak WordPress kullanıcı adını, mesela bizimkisi neymiş? Çokası 55'miş. Diğer kişinin veya mail adresini. Mail adresi kayıtlı olmasına da gerek yok. Link gidince o kişi oradan bir hesap oluşturabilir. Yeni bir hesap oluşturup ona blogu üzerine alabilir. Biz mail adresini seçelim. Bloğa aktar deyip ona bir mail gitmesini sağlayacağız. Daha doğrusu bu mail o kişiye değil bize gelecek. Bizim mail adresimize gelecek. Onayladığımıza dair. Şimdi kendi mail adresimize gelelim. Evet, mailimiz gelmiş. Bize gelen mail, yani transfer edeceğimiz kişiye değil. Bu maili onaylayacağız. Onayladıktan sonra blogumuz transfer ettiğimiz kişinin üzerine transfer olmuş olacak. Evet. Şu anda transfer tamamlandı. Şimdi karşı tarafa geçelim. Bakalım blog gelmiş mi? Şu anda var olan blogların arasında yok. Sayfayı yenileyelim. Bakalım. Çok fazla blogumuz olduğu için gözden kaçmış. Evet, blogumuz buraya gelmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi blogumuz burada. Böyle rahatlıkla transfer yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da WordPress, yani blogumuzu başka bir sayfaya nasıl taşırız? Yani biz burada bir sürü paylaşım yapmışız. Bu paylaşımları başka bir bloğa nasıl taşırız? Bunu anlatacağım. Ayrıca kendi web sitemizde yer alan bir WordPress sayfasının yazılarını başka bir bloğa nasıl taşırız? Onu da anlatacağım. Görüşmek üzere.